Herkese merhaba efendim, ben Mert. Bugün sizlerle beraber bir şey diyeyim mi? O kadar Bannerlord bölümü çekmişim ki yine Bannerlord diyecektim. Call of Duty'deyiz beyler. Call of Duty niye Call of Duty? Bugün bu arada yalnızım. Ee, Caner'in işi var dışarıda. Ben de Call of Duty oynayasım vardı hafta sonu. Niye Call of Duty'deyim? Beyler Call of Duty çok sardı. Söyle, söyle sardığını gösterebilirim. Burada beyler level unlock, yani levellerin açıl ve levelleri bitirdiğinde açılan eşyalar görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ben bunu bitirdim. Bu bitince max level'desin. Yani biliyorsunuz öbür bölümlerde. Sonra Prestige serisinden levelini sıfırlayıp Prestige birden tekrar elli üçe kadar kastım. Bu da şöyle oluyor ki beyler. Yine aynı şekilde elli beş elli beş kasıyorsunuz. Tam emin değilim. Prestige elli beş belki oluruz bu bölümlerde. Ee, Prestige Master var. Bu da bine kadar gidiyor. Yani beyler <laughs> bu, bu oyun gel insansız, ya insafsız ve hayatında olmayacağı bir oyun hani uğraşırsan. Bu arada Battle Pass aldık. Konuşuyorduk geçen bölümlerde. Battle Pass'i ben şöyle söyleyeyim. Bir hafta içinde bayağı ilerlettim. Zaten ben page ben page altıya kadar gelmiştim. Page altıdan sonra bize ilerleme izni verdiği belli bir yirmi sayı vardı. yirmi tane token'ı vardı. O yirmi token'la da belli bir yere kadar ilerleyip bu silahı açmıştım diye hatırlıyorum. Ben sekizdeydim, sekizdeydim birkaç ilk bunu aldığımızda yani neredeyse. Ben sonra ise aça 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 page on ikiye kadar geldim. Ee, on üç on dört. on dördüncü page'de bitiyor ve direkt bitirme şey olarak bu page tamamlamada gerek yok. Bitirme görev, bitirme skinlerini veriyor. İşte bu asıl güncellemenin Nocturne'un skin'i. Bu da işte onun Battle Black Serki skin'i. Güzel bir e, iki yüz C P veriyor. E, sonra benim bu kadar param var. Biraz harcadım. Onunla da bir tane e, listeye aldığım şeyi alacağım. My Bundles'ta mı gözüküyordu değil mi? Whitelist'ta burada. Burada bunu alacağım. Hoşuma gitti. Yani aslında iyi, yani iyi oldu. Bence yani şöyle beyler. Biliyorsunuz ki son zamanlarda şey olayı oldu. Ee, LoL'de falan şeyler de kaldırıldı. Kasalar niyeymiş işte efendim? Millet para vermeden bizim o işi o kadar pahalıya sattığımız R P'li şeyleri çıkarabiliyormuş. Gelirimiz düşüyormuş. Aslında olayı bu. Kaldırıyorlar ve üç bin iki yüz otuz, üç bin iki yüz müydü? İşte o kadarlık R P'li şeyler çıkıyor. O R P zaten dört bin beş bine geliyor. Lan dört bin beş bine ben bir skin'e vereceğime bir tane iki ay süren Battle Pass'e veririm. iki ay sürüyor bak hani. Bitirmeme imkanınız yok. Her gün bir el attığınızda bitiyor Battle Pass. iki ayda. bin lira vermek daha mantıklı. Hem bir sürü kostümün oluyor. Onun gibi bir kostüme dört bin lira da vermiyorsun. Yani o yüzden Call of Duty'ye böyle bir geçiş yaptım. Hoş da ben Call of Duty'yi severek oynuyorum şu an. Bir otuz kırk dakikada elim ısınsın diye oynadım.
Team deathmatch.
İyi, iyi maç geçirdim. Ama umarım şimdi iyi maç geçirebilirim de F P S çok mu düşüyor iki K'da çektiğimiz için videoyu?
Eliminate the enemy.
Yok, düzeldi. Ben biraz bakayım.
Enemy shock charge.
F P S çok mu düşüyor? Bir.
Engaging foot patrol.
Bir yüz seksenler falan oynuyordum da şimdi F P S biraz düşüyor videoda olduğum için. Oo, adam iyi tarıyor. Bak, adam iyi tarıyor.
Getting you.
Ya sniper'ları da var galiba.
Oi, oi.
Güzel çıkma beni vurma. Öyle.
Enemy grenade.
Vay babanın. Her tuşa bastım beyler de. Wow, F P S'ten de şey yapamıyorum. Biraz F P S düşüyor ki K'da çekimde videoyu. Acaba çıksa bin seksen mi alsam? Mantıklı gelmiyor değil şu an.
Assaulting through.
Oyun ultralarda
Semtex front.
yapılabilir bu arada maçtan sonra, evet yapalım bence. Ben çünkü oynayamıyorum şu an neredeyse. Çok geçen bölüme göre kasmıyordu ya.
Target I D.
Allah Allah. Kasma değil de beyler F P S'ine yüksek bu arada. Ama niyeyse aldığım F P S'i veriyor gibi hissettirmiyor bana şu an bilgisayar.
Sending Semtex.
Making my move.
Ama alışıyorum galiba.
Cease fire. Friendly target.
Bir inceden böyle vururuz. Bir reload atalım.
Going up.
Yo tak onları sikeyim.
Five by.
Ananı çok kafam karıştı. <laughs> Çok arada kaldım. Kafamı çok karıştırdı o. Dur bakayım. He, o arabayı mı patlattım istemeden ben? Ananı avradı, istemeyerek yaptım. Bu arada böyle bu bölümden bu elden sonra ben bir değiştireyim. Çok korktum ben. Sniper. Kanka adama şarjör boşalttım, ölmedi amına. Bir de hayır hepsi değdi de. Sniper var.
Enemy maneuvering.
Sen bunu alsana tabii ya. Kafasına mı attım istemeden? Çok dikkatimi dağıldı. Adam öldü zaten. Aa yine yanıyor. O ölürse ondan da şey alırım ben bu arada. Kill sayar onun da.
Lining one.
Ya ben bu map'te sniper kullananları şey, sevmek istiyorum sen.
Enemy thermobaric.
Babanın.
Priming Semtex.
Adama assault silahıyla sniper'la kapışıyorum. Gerçekten canım çıktı şu an. Ne haber kanka?
That's a kill.
Max level oldu bu arada bizim silah. Son şey anladın? Öldürün onu lan. Adam kaçtı, gir kaçtı elimden amına. Piç kurusu ya. Baby I beklemiş beni. Sapık. Sorry beyler, çok küfür ettim.
Get down, frag!
Yani birinciyiz Allah'tan ya. Kazanıyor muyuz? Uf, çok yakın oğlum, bir dakika.
One in my sights.
Of.
Clean shot, through and through.
Bir adam dürbünüm olsa bu arada on kere vurmuştu da ben bu dürbünü kullanmayı daha çok seviyorum beyler. Uzakta biraz sakat ama yakında çok iyi bir dürbün.
Our visual.
Bak bu mesafede, orta mesafede çok iyi bir dürbün. Adam, adamlar arkamıza mı geçti lan? Hmm. Bu arada bunu matematiğini anladınız herhalde. Çünkü adamların base'ini ele geçirirsek adamlar doğmuyor. Oyun orada bozuyor, bozulur çünkü. Yani hep doğar doğar öldürürler. Maç çok hızlı biter diye adamlar bizi direkt, yani spawn bölgemiz değişiyor ele geçirilen yerden. Öyle olunca ooo, merhaba.
Target removed.
Merhaba. Evet ki kendimi yaktım. Ve adama gitti değil mi o kill? Puh, ağzına sıçayım. Lan nereye gidin lan? Dur bakayım. İyi, burada yok.
Hostile shooter.
Abi, abicim, <laughs> abicim.
You can't play scrims alone. Step it up.
İran mı? yedi yirmi dört abi. Bak amına. Yine arkamdan mı doğdu yoksa arkama mı geldi? Çok önemli. Doğmuş abi. Bak çok sakat bu map. Ya bu olay çok sakat. Allah kahretsin.
Rest and recoup.
Al, ve kaybettim.
Tomorrow you'll be running drills until you drop.
We're getting pummeled here.
Bu arada oyun kasıyor mu?
Withdraw and make for Casevac.
G G. Eyvallah G G. Tamam bak ya, O B S'e bakıyorum da. Ya çok kasmıyor da. Ya ben bu arada elli kırk otuz F P S almıyorum. altmış yetmiş alıyorum da o altmış yetmiş bana altmış yetmiş gibi gözükmüyor. Olabilir, dikkatim dağıldı. Bu böyle böyle olsun. Gelen duruma göre şey yaparız. G G abi, okey ya, sıkıntı yok. Birinciyiz bu arada yine. Call of Duty'yi çok sevdim ben bu arada beyler. Neyse Call of Duty beni kendine çok çekti ya. Bu arada e, Loadout'ta nerede o? Ben bayağı bir silah kastım bu arada. Geçen bölümlere göre max level'e gelmiş kırk iki. Ee, galiba şey mi gelmişti ya? Stok. Ha, bu geldi değil mi? Ne yapıyor?
Yok be babacığım. Hmm. Ama şöyle artıları daha az bunun. Bunun artıları daha az. Combat, Combat, Stock, Combat Stock'un artıları daha az. E, tamam mobility ve şeyi, e, el tut, elle tutuşu yani hakimiyeti aynı derece azaltıp arttırıyor. Ama artıları bunun daha fazla. Bu kalsın. Kesinlikle kalsın. Lazer takamıyorsan sekize sekiz. Ya bu silah şu an en iyi durumunda bence. Belki hani belli başlı değişikliklerle fire power'ını arttırırsın ama benim için bu silah şu an en iyi durumunda. Onu söyleyebilirim. Ee, Customize'a bakayım. Customize'dan neye kadar açmışız? Yakında special'ları altına da gelecek. Altına gelirse bu arada var ya. Bir dakika. Çok güzel gözüküyor oğlum. Yanıyor manıyor bir de altında çok güzel gözüküyor. Yanıyor bir de. Abo. Altında kasalı mı beyler bu silah? Ya yan, ya, yanmaz yeri gözüküyor. Bütün oyunda daha güzel gözükür bu. Ve kuru altın kafatasımız var silahta. Ananı avradını. Bu silah güzel kanka zaten. Bu Battle Pass'e gelen bir silah beyler. Bu da Battle Pass'e geliyor. Bu da Battle Pass'e geliyor. Normal açamıyorsunuz. Yani Battle Pass'e gelen bir silah kötü yapmalarının ihtimali yok. Battle Pass'e almaz insanlar otomatik bilinçle. Ya bu arada bu son güncellemelerde beyler otuz G B bir güncelleme geldi. Ee, Nize kaplumbağalar, Turtle'lar geldi. Beyler <laughs> Turtle map'i de geldi. Ama kanka Turtle şeyini almam mesela. Battle Pass'e getirselerdi Battle Pass'in parasını verir alırdım. Battle Pass almayı planlıyorum ben bu arada. Oynadığım süre zarfında. Çünkü hani oyuna oyunu oynamanın sebebi sebebi oluyor biraz da.
Domination.
Hani görev duygusu veriyor.
Secure the objective.
Da oy yok tamam gelecek bölüm beyler, bu son maç zaten.
Securing Alpha.
Ah onu da öldürseydim. Gelecek bölüm ben bin seksene çekeyim. Hissettiriyor çünkü. Tam yetmiş F P S alıyorum da.
Zone Alpha captured. Lead Alpha.
Şey hissettiriyor. Donma gibi hissettiriyor. Büyük ihtimalle size de hissettiriyordur.
Whatever it takes. Seize the objective.
Boşuna şey yapmayalım. Ben ultra ayarlarda çekiyorum beyler. Analar arada bir tane daha aldım.
Hostile eliminated.
Aa, aslında artık Türkiye'de iki K izleyebilen insan sayısı da arttı da. Bilmiyorum, bana çok garip geliyor ya. Bayağıdır video çekmeden oynadığım için garip geliyor şu an bu oynama şeyi. Ama yok kanka. Tepki veremiyorum ya. Tepki veremiyorum. Niye bilmiyorum ama ya böyle bu kadar takılmıyordu ya da ben unutmuşum çekmeye çekmeye de.
Payback stings like a mother, huh?
Aslında altmış F P S'e düşmüyordu bu oyun ama.
Dig in and hold them.
Vay be.
Losing B.
Ama yine bir şey vardı.
Losing Charlie.
Ne yaptı lan o? Yok beyler tamam bin seksen çekelim.
They're taking C.
Ecdadımı sikti şu an bu benim.
We lost C.
Bingo.
Bayağı kalabalık varmış orada. Hala adam var. Oğlum o adam çok inceye saklanıyor. Zor vuruyorum. Hala var mı? Orada. Beyler kaç kişisiniz lan?
Losing A. Securing Charlie. Losing Bravo.
Eyes on enemy.
Bana niye focus denk geliyor?
All objectives locked down. Hold those S O Bs back.
Ama arka arkaya koyup kesemiyorum tabii. elli yediye kadar düştüyse evet, bunun gelecek bölüm çözünürlüğünü düşüreceğiz beyler. Şey çözünürlüğünü. Video çıktı çözünürlüğünü düşüreceğiz.
We're losing Alpha.
Adına, adına aynı olacak.
TACOM, get a U A V in the air.
Çıktısı farklı olacak.
We're losing Charlie. Do that again.
Ya sniper'ını tükürürüm ama.
Losing A. Losing all zones.
Threat.
Losing C. Moving with Archangel. We're losing Alpha.
O öldü, o da güzel.
Engage the Tango. Securing C.
Sniper'ına sıçarım ha şimdi. Baba. Adam bu oyunu bu kadar korkak çıkarsanız çok rahat ölürsünüz. Bir, bir anda çıkacaksınız, adamların kafası karışacak anasını satayım.
Losing Bravo.
Çünkü çok hızlı bir oyun. Lan nereden?
Losing B.
We're taking this objective.
Bana mı atıyorsun lan deminden beri?
Locking down Charlie. Losing Bravo. All locations secured.
Right.
Hold the position. They're taking C.
Keşke bekleseydim.
Losing B. Bravo lost.
Yok beyler, biz niye böyle bilmiyorum, böyle donmuyordu bu ya.
We lost Charlie.
Allah Allah.
Taking Bravo underway.
Güncellemeden sonra bir siktiler bu oyunu da. İlk girdiğimiz gün bayağı kasıyordu çünkü.
Controlling Bravo. Hostile U A V established overhead.
Video çekmesek de bayağı donuyordu oyun ilk girilen günde güncellemeden sonra.
B secured. Losing Bravo.
Güncellemeden iki gün önce geldim. Güncellemeden sonra oyun bir donmaya başladı sana optimizasyon yarrağıymış. Umarım düzeltirler oğlum.
Enemy combatant.
Bu da böyle oynanmaz. Yani video çeker, çekmerken, çekmezken oynanıyor da çekerken kasmadığı kadar kasıyordu.
Taking C.
Allah Allah.
Hmm.
Spotted.
Hemen.
Hostile.
Çok kaçtım.
Got the bandit.
Ben orada bayağı bir kişiye vurdum bu arada. Orada benim bayağı bir, hani birine birkaç kişiye vurdum. Bayağı bir gelecek killim vardır eminim. Kafanızı.
Losing B.
Enemy in the black.
<laughs>
Tango eliminated. Eyes on hostile Semtex.
Ayaklardan vuruyorum. Gel çık çık çık. Amına koyayım.
Hostile shooter. Incoming grenade.
Losing Bravo.
Adamın ayağı <laughs> topuklarına topuklarına sıkıyorum amına. Amacının o adam ben yatıyor sandım lan adamı.
Losing B.
Yine aynı tufaya. Yine aynı tufaya düştüm. Adamı gördüm diye refleks olarak sıktım adama.
We lost B.
Got a hostile. Armor.
Oğlum Molotov. Molotov kafasına atmadı mı lan? Niye ölmedi o?
Taking B.
Biri yandı.
We got a rat. Someone find that fucking rat.
Aa!
Taking Bravo underway.
That's a kill.
Şey diyeyim mi? Bu ufak takı, ufak böyle nasıl diyeyim optimizasyon sorununa rağmen oynuyorum lan. Gelecek bölüm bin seksene çekeceğim. Beyler çıkacak çözünürlüğü. Sıçıyor çark ananı. Sıçıyor oyunu. Sıçıyor çünkü çarkımıza yani. Niye böyle oluyor bilmiyorum da böyle oldu. Çıksana buradan. Oraya attım mı onu ben? Bilmiyorum. Yok yok bayağı F P S düşüyor kanka. Niye bilmiyorum ama bayağı düşüyor F P S şu an ya.
Securing B.
Got an enemy here.
Bu arada kazanıyoruz da göte bala iki bölgede onlar da. Bu gitse kaybederiz bize.
Nereye attım amına?
Controlling Bravo.
Cover me, taking the objective. Scanning area with scout pulse.
La insan evlatları kirle korkmayın da adamları adamlardan bölge alak amına. Kaybedeceğiz yoksa ha.
Get there.
Acıdım.
Taking Bravo underway. Enemy U A V inbound.
Buradayım abi. Buradan görmüyor.
Securing B.
Geliyor burada.
Capturing Black Ops, watch my back.
Bravo zone secure.
Ölmüyor mu? Ölmedi bir amına.
Losing Bravo.
Tekrar gidiyor. Adamlar kazanacak ha böyle gidersem.
Hostile L C R drop detected. Net call. Enemy watchdog helo inbound. Losing B. Losing Bravo.
Eyes on hostile Semtex.
Ya vur amına koyayım. Vur kurtulayım. Da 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 diye diye. İkili kilitleniyor, seni veriyor. Vurmadı gitti. Bak var ya. Yandan.
Finish line's in sight. Don't let up. Losing B.
Eee. Vay amına. Körüm oğlum ben.
Bravo lost.
Ha, gözlük var gözümde. Körüm. Görmüyorum. Öldü. Yakın gözlüğüm nerede oğlum benim?
Enemy P I D.
Adamlar o kadar ince yerden giriyor ki.
Net call. Napalm strike inbound.
Allah belanı versin. <laughs> Bir öldü. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Adamlar hava saldırısı yapıyor bu. Çıkılmıyor da. Ama çok az var. Bir yeri capture'lasak maç kazanıyoruz. Hala mı uçakları var lan? Öldü Allah'tan uçak. Yanıyoruz amına koyayım bu sefer de. Bak şu an seksene elli altıya düştü tamam.
Perfect execution.
Tamam.
The Pantheon's probably pissing
Beyler çıkan çözünürlüğü düşüreceğiz.
Mission accomplished.
themselves right now.
We are heading back to base.
Yapacak bir şey yok. İki maç iki bin ve bu bin içinde de bir tane birinci, bir tane ikinciliğimiz yok lan. Bir tık buzladık mı biz ya?
Five close.
Unuttum vallahi. Maşallah ablacık.
Scout post going up.
Onu ben vurmuş olayım lütfen. Çok sevinirim onu ben vurmuşsam. Ya da benim birimi vurdu. O adam ben vurmuşumdur. Arkasına dönmüş gibi vurmuştur ben. Hadi yap. Beyler o zaman gelecek bölümde çıkacak çözünürlüğü azaltacağım. Onu deneyeceğiz. Çünkü gerçekten büyük ihtimalle güncellemeden sonra bir optimizasyonu siktiler adamlar. otuz çünkü bir, oy, bir oyun kadar güncelleme geldi bu oyuna.
Yani değil ya. Yani bir oyun kadar otuz gigabayt bir güncelleme geldi. Bir oyun kadar güncelleme geldi. Yani illa bir optimizasyonu sevdiler galiba. Gelecek bölümde biraz daha, ya eğer kayıt donuyorsa, umarım var ya izlenmeyecekse bile donmuyordur. Ama öyleyse kusura bakmayın. Gelecek bölümde ise çıkacak çözünürlüğü bin seksene çekip düzeltmeye çalışacağım. Neyse, bu bölümde benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum yanacaklarınızdan. Bay bay.